Ağaçlı Yol YouTube ekranlarından bir kere daha selamlar. Bu başlığımızda kapakta da görmüş olduğunuz gibi El Musrati'yi ve El Musrati için alarm ismini vermiş olduğum bu başlığı birlikte değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere devre arası transfer sezonunda Ernest Muçi ve El Musrati transferi aslında seçim öncesi başkan ve yönetiminin vaat ettiği yıldız isimlere e, gönderme olarak ya da yıldız isimleri unutturabilecek, üstünü örtebilecek transferler niteliğiydi. Hem belli başlı işler yapmış oyuncular olmasından kaynaklı hem de açıkçası açık bir şekilde söylemeliyiz ki maliyetlerinden kaynaklı. Ve e, hızlıca konumuza girecek olursak da öncelikle şu ana kadar El Musrati ne yaptı? Beşiktaş'a neler gösterdi noktasına bakacak olursak dört lig maçı bir kupa maçında oynadı El Musrati ve son olarak da Galatasaray karşılaşmasında evimizde oynadığımız Galatasaray derbisinde oyuncuyu gördük ve e, bence oldukça yetersiz bir performansını e, şu ana kadar bize izlettiğini söyleyebiliriz. Oyuncu e, Braga'dan devre arasında bize katıldı ve e, bize gelmeden önce de Beşiktaş'a dahil olmadan önce de e, hem lig hem Şampiyonlar Ligi'nde performans veren bir El Musrati vardı. Ve geldiğimiz noktada şu ana kadar biz El Musrati'den neler gördük? İşte altı numarada e, bir şekilde oyunu kurabilecek, uzun etkili paslarla e, atak yapmamıza, atağa çıkmamıza katkı sağlayabilecek bir oyuncu olarak açıkçası El Musrati bize bazı şeyleri hayal ettirmişti. Ama geride bıraktığımız beş maçlık sürede mesela kısaca Muçi ile kıyaslama yapacak olursak Muçi bir şeyler gösterdi. Neler yapabileceğini, işte şut çekti, çalım attı, ince paslar denedi. Oldu, olmadı. Yani olanlarıyla olmayanlarıyla evet Muçi'ye belli bir para verildi. E, bu oyuncudan bir şeyler çıkarabiliriz noktasını ki daha onda bile erken olmasına rağmen e, bunları e, biraz hayal ettirdi bize. Ama e, El Musrati noktasında hala çok erken olmasına rağmen oyuncunun e, hamlelerde ağır kalması, arkasından dönen otuz altı otuz yedi yaşındaki Mertens'in gelip ondan topu alması, e, istemsizce ya da hiç beklenmeyen pas hatalarını gösteren El Musrati ister istemez taraftarda bazı soru işaretlerini de uyandırdı. Aynı bende uyandırdığı gibi ve e, bu noktada açıkçası şu ana kadar hani ne yaptı dedik ya biraz önce, şu ana kadar yaptıklarında çok fazla e, olumlu şeylerden bahsedemeyeceğiz. Bir de şu noktaya değinmek isterim. Musrati bizim için önemli bir maliyet, önemli bir oyuncu.
Ve hazır mı noktasına. Maliyet noktası ne yazık ki takımlarımız adına, Türk takımları adına daha doğrusu çok fazla üstünü kapatabileceğimiz, kolay geçebileceğimiz süreçler, aksiyonlar değil. on bir milyon euro gibi Beşiktaş tarihinin en yüksek bonservis bedelini e, ödenerek alınan El Musrati'den öncelikle on bir milyon euro bir oyuncuya veriyorsanız bu oyuncunun formayı giyip hemen oyuna başlaması gerekiyor. Hemen neler yapabileceğini göstermesi gerekiyor ki Musrati'nin neler yapabileceğimi göreceksiniz ifadeleri beni biraz korkutmuştu. Şöyle korkutmuştu. Sözlü olarak değil, sahada bunu gösterdikten sonra ben iyi bir oyuncuyum, neler yapacağımı göreceksiniz. Bu yaptıklarım yapacaklarımın teminatı gibi ifadeler beklerdim ama henüz kendisi bir performans vermeden bu ifadeleri kullanmıştı. Önemli bir maliyet olduğunu tekrar söylemek istiyorum. Yıpratmamak da lazım. Ee, benim gibi Musrati ile ilgili yorumlarını yine belirtecek olan, işte bu işin profesyonel olarak gerçekleştiren gazeteciler vardır, taraftarlar vardır, futbol severler vardır. Ben şu ana kadar neler olduğunu e, belirtmek için açıkçası bunlara değiniyorum. Çünkü genelde oyuncular transfer ilk edildiği zaman oyuncu kimdir, nedir, ne yapabilir şeklinde transferle beraber oyuncu tanıtımı yapılır da ben şöyle bir üç beş maç izledikten sonra bunu söylemek, konuşmak istedim. Maliyet noktasına değinmiş olduk kısaca. Önemli bir oyuncu. Biraz önce de buna değinmiştim, belirtmiştim zaten. Bize gelmeden önce Braga'da hem lig hem Şampiyonlar Ligi'nde önemli maçları olmuştu oyuncunun. Hazır mı noktasına da gelelim. Oyuncu hazır mı noktasıyla da sonlandırır zaten. Çok uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Oyuncunun öncelikle hazır bir şekilde takıma geldiğini, ki hemen forma şansı bulmasından da düşünüyorum hazır olarak geldiğini. Ama yine spor kamuoyunda şu şekilde ifadeler de e, duydum. Bu yüzden bu başlığı da buraya eklemek istedim. Hazır mı noktasını. Oyuncunun henüz fizik olarak hazır olmadığına yönelik bazı ifadeler kullanıldı. Devre arası sakatlığı bulunmayan bir oyuncuysa eğer, ki öyle olduğunu düşünüyorum El Musrati'nin de, bu oyuncunun hazır olmama gibi bir lüksü yok. Fazla kilosu vardır, e, iyi çalışmıyordur. Hani bunlara örnek olsun diye söylüyorum. O zaman evet, bu oyuncu sakat değildir ama formsuzdur. Öyle bir oyuncuya da Beşiktaş tarihinin en yüksek bonservis bedelini vermek doğru olmaz. Eğer bu işin olumsuz penceresinden bakacak olursak bu mantıksız geldi bana. Eğer oyuncu hazırsa, işte burası daha önemli bence. Eğer oyuncu hazırsa ve böyle performans veriyorsa o zaman işler biraz daha sıkıntılı olabilir. Şöyle toparlayalım. E, geride bırakılan beş maç, İstenenden, beklenenden uzak bir performans. Bunu hem tribünler hem futbol taraftarları, Beşiktaşlılar hem de oyuncu tarafından bu performansın yetersiz görüldüğünü düşünüyorum. Oyuncu açısından da Musrati açısından da eminim e, mutsuz bir yapıdadır kendisi. Yani göstermiş olduğu performansın onun da hayal ettiğinin uzağında olduğunu düşünüyorum ve e, gelecek günlerde, gelecek maçlarda bize ilk Musrati ismi açıklanırken neler hissettirdiğini, neler, neler hayal ettirdiğini yeniden e, gündeme getirecek. Musrati bu yüzden geldi, bu yüzden bu bedel ödendiği umarım en kısa sürede Beşiktaş taraftarlarına gösterecektir diye düşünüyorum. Bu başlığımızı, bu videomuzu burada tamamlayalım. Yeniden görüşene dek hoşça kalın.